Merhaba arkadaşlar, Sevinçle Kahve Faslı kanalıma hoş geldiniz. 10-16 Mart haftası Akrep Burcu'nun kahve falını yapıyorum arkadaşlar. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videoları beğenip ve yorum atmayı unutmayalım. Yorumlar kısmına telefon numaramı bırakıyorum. 0538 292 92 75'ten WhatsApp'tan bana yazabilirsiniz arkadaşlar. Böylelikle iletişime geçebiliriz. Ayrıyeten arkadaşlar videoları sevdiklerinizle ve kendi kanallarınızla paylaşarak da büyümemde katkınız olursa çok sevinirim. Yeni gelen arkadaşlar için söylüyorum. Sürekli söylüyoruz, kusura bakmayın. Evet, şimdi bir bakalım Akrep Burcu senin için neler söyleyeceğim. Ya çevrenin senden bir beklentisinin olduğunu ya da senin bir çevreden bir beklentin olduğu bir dönem olabilir. Yani bir dışarıdan, uzaklardan gelecek madde de olabilir ya da bir kısmetle ilgili olduğu gözüküyor arkadaşlar. Kimine göre haberde olabilir. İçin biraz sıkılmış gibi geldi bana Akrep Burcu. Yani burada içini canını sıkan bir durum var. Yani burada senin canın çok sıkkın bugünlerde. Yani artık kalbin mi kırılmış yoksa bir ihanete mi uğradın? Bir yalanla mı karşı karşıya kaldın? Yani burada senin canını sıkan bir durum var. Hani canın gerçekten sıkılmış diyebilirim. Artık yeter dediğin, belki de içine gömdüğün, içine attığın bir durum var. Burada bir kadınla ilgili bir etekleri böyle uzun, belki uzun mu giyiniyor bilmiyorum. Bir kadınla ilgili, belki bu kızın da olabilir, çiçek alacak bu kişi. Eğer sizseniz de çiçek alacaksınız yakın bir zamanda. Ciğerlerinle ilgili, göğüs kısmınla ilgili bir durum var ya da birinin göğüs kısmıyla. Bakın göstereceğim. Bakın şuraya, bir buraya, bir buraya. Gördünüz mü? Bura ve burası. Evet. Ya ciğerlerinizle ilgili bir durum var. Canınızı sıkan bir olay ya da göğüslerinizle, hani kadınsanız bir sorun var burada ve bu durum sizin çok canınızı sıkıyor. Bu durumla ilgili bir beklentiniz var gibi. Yani haber mi bekliyorsunuz artık bilemiyorum. Sonuç verdiniz, bunu mu bekliyorsunuz? Yani korkuyor musunuz yoksa bilmiyorum, artık size çok üzen bir durum var yani burada gerçekten kalben çok üzüldüğünüz, kalben çok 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 üzüldüğünüz bir durum. Ya da bir şeye sizi çok üzüleceksiniz gibi bir durum var. Evet, burada bir masa var ve bakın 1, 2, 3, 4, 5 kişi oturmuş.
Kocaman bir kuş var burada da bakın. 4-5 kişi oturmuş masada arkadaşlar. Ve bir kuş var. Yani kuş gelmiş sanki oraya konmuş. Yani bir olay var. Herkes toplanmış. Hani içinde veya iş hayatınızda bir durum var. Bir toplantı kurulmuş. Ondan sonra bu durumu nasıl çözeriz diye efendim kızım sınav kağıdını <laughs> getirdi verdi. Tam daha sonra inceleyeceğim. Bu durumu nasıl çözeriz diye bakıyor. Herkes bir araya toplanmış. Artık birlik mi olacaksınız bu durumu çözmek için? Yoksa beklediğiniz bir haber var. O haberden geldikten sonra mı bu durumu çözmeye çalışacaksınız? İş hayatınızda da pek huzurlu mu değilsiniz? Yoksa sizin huzurunuzu bozan bir durum mu var? Bir şeyle çok meşgul mu olmak zorunda kalacaksınız gibi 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 diyebiliriz. Ya burada gerçekten sizi rahatsız eden bir durum var. Yani siz bundan da rahatsızsınız. Ya orada çalışan elemanlarınızla ilgili olabilir arkadaşlar. Yani buradaki durum artık bu durumu erteleyemeyeceksiniz. Bir araya toplanıp bu durumu çözmeye çalışacaksınız. Evet. Bazıları burada dostça ne olacak? Bazıları da bu durumu kendi lehine çevirerek çok fazlasıyla dedikodu üretecek bu olayla ilgili. Evet, bu durumda biraz sizi belki de gerçekten beklemediğin kişilerden gelen bir durum olabilir. Gerçekten çok çok üzülebilirsin gibi gözüküyor. Evet, evet, evet. Burada helikopter görüyorum burada arkadaşlar. Helikopterin üzerinde de bir kişi duruyormuş gibi duruyor. Yani o helikopterin harekete geçmesini istemeyen bir insan sanki helikopterin üzerine çıkmış gibi duruyor. Bunu ne yaparsa yapsın bu helikopter havalanacak, uçacak. Bir haber, bir yere bir haber uçurmak istiyor olabilirsiniz. Ya da acil bir yere gitmeniz gerekebilir. Acil bir şekilde bir yere gitmeniz gerekecek gibi gözüküyor. Evet. Yani burada hani biraz hane içinde, biraz iş hayatınızda kendinizi çaresiz hissedebilirsiniz. Biraz çaresiz olabilirsiniz. Ne bileyim bir duraklama dönemi yaşayabilirsiniz. Hani bekleyebilirsiniz. Yani acele etmeden olayların yatışmasını veya durulmasını, bir durum var. Hani bunun ya biraz hani ertelenmesini bekleyebilirsiniz ya da işte biraz yatışmasını da bekleyebilirsiniz gibi bir durum var. Evet.
Bu tarafta da böyle nasıl söyleyeyim, böyle birkaç kişi bir yere gidiyorlar. Yani davet olabilir, bir yerlere çağrılabilirsiniz. Birkaç kişiyle gideceksiniz, yalnız değil, birkaç kişiyle gideceksiniz diye gözüküyor. Güzel geçecek. Biraz daha geçmiş konuşulacak o gittiğiniz yerde de, işte eski anılar konuşulacak gibi gündeminiz olacak gözüküyor. Evet, burada da yaprak çıkmış böyle bir yaprak, ama yaprak yani böyle hiç yırtılmamış, yeşil gibi gözüküyor. Yani bu durum gittiğiniz yerde size bir durumla ilgili çok sevineceksiniz. Bu durumla ilgili de bir sevineceğiniz durum olacak. Evet. Yani bugünlerde ihtiyacı olanlara yardım edebilirsiniz gibi, bu size belki çok iyi gelebilir. Birinin ihtiyacı vardır, ona el atabilirsiniz. Bu size çok iyi gelebilir. Biriyle iletişime geçmek isteyebilirsiniz. Bu da size çok iyi gelebilir. Ama bir yandan da böyle hani ya bir şeyler sizin için çok bu süreçte istediğiniz şekilde hızlı ilerlemeyecek, yavaş ilerleyecek ya da siz artık ya da siz bunu böyle isteyeceksiniz de olabileceğini gösteriyor. <clears throat> Yine burada baktığımda içiniz baya baya kapalı yani, öyle böyle değil. Bir içiniz kapalı yani. Sizi üzen bir şey var. Yani sizin gerçekten üzüldüğünüz veya sizi üzen bir durum var. Yani içten içe bunu içinize attığınız, yani içinize gömdüğünüz, kapatmaya çalıştığınız, yani kapağına bakın, kapatmaya çalıştığınız bir mevzu var, bir konu var, bir durum var. Yani burada kapağını kapatmaya çalışıp bu durumu kapatmaya çalışıyorsunuz gibi bir durum. Düşünüyorsunuz, bakın oturduğunuz yerde düşünüyorsunuz. Yalnız bir şeyi düşünüyorsunuz. Kendinizi yalnız hissedebilir veya yalnız kalmak isteyebilirsiniz. Biraz içinize döneceğiniz, bazı şeyleri içinizde biraz daha düşüneceğiniz bir süreç olabilir sizin için bu hafta. Yani bazı şeyleri gözden geçirmek için belki biraz yalnız kalabilirsiniz. Bakın bir kişi var, yani uzakta da bir insan var. Uzaktan birini düşünüyorsunuz. Uzaktaki kişi de size bakıyor. Aslında ikiniz de birbirinizi düşünüyorsunuz. Böyle bir durumunuz varsa. İkiniz de birbirinizi düşünüyorsunuz. Ama ikiniz de birbirinize uzaksınız. Bir o kadar.
Ama düşünce olarak yalnız kaldığınızda özellikle birbirinizi daha çok düşündüğünüz gözüküyor. Evet, bakalım. Burada da bir karışıklık var. Yani böyle bir kalabalık içinde, bir eğlence içinde olabilirsiniz. Bir eğlence içinde bulunabilirsiniz. Kalabalık bir ortamda bulunabilirsiniz gibi de gözüküyor. Ay güzel yani, hoş yani. Kötü değil, burası da açık diyebilirim. Evet. Bu kişi ya ağlıyor, düşündüğünüz her kim hangisinizseniz, ya gözyaşı döküyor ya ağlıyor, ağladığı bir durum var ya üzüleceği bir durum var. Bu kişinin üzüleceği bir durum olabilir. Yani gerçekten bir işte yani belki beklemediğiniz birilerinden gelecek bir ihanet, bir sıkıntı olabilir. Gerçekten sizi tamamıyla bir şeyi kapatmaya doğru götürebilir. Yani bu dosyayı, bu kişiyi kapatıyorum artık hayatımda bitiriyorum noktasına getirebilir gibi. Belki bu süreci böyle olabilirsiniz ve bu durum da bedeninize, ruhunuza, duygularınıza yansıyacak, çok durgun olacaksınız gibi gözüküyor. Kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.